Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu, bu videoda bugün sizlere K P S S'den nasıl yüksek puan aldım ve K P S S'ye nasıl çalıştığımı anlatacağım. İlk öncelikle biraz kendimden bahsedeyim. İsmim İnanç, Hacettepe Üniversitesi İlk ve Acil Yardım yani paramedik mezunuyum. Aynı zamanda öğretmenlik okuyorum. K P S S'ye ilk girişim, ilk defa girdim ve doksan altı nokta yedi puan aldım. Ee, bu puan sayesinde Türkiye'de otuz üçüncü oldum. Kendi alanımda ise Türkiye on altıncısı oldum. Ee, genel olarak K P S S'ye nasıl çalıştığım hakkında bilgi vermek gerekirse K P S S'ye iki aşamada çalıştım. İlk aşama olarak motivasyon kısmı, ikinci aşama olarak ise ders çalışma kısmı. Bence en önemli aşama motivasyon kısmıdır. Motivasyon kısmından kastım şudur. Ee, hedeflerimizi, hayallerimizi, hayallerimizi belirlememiz lazım. Yani tam olarak biz ne istiyoruz? Amacımız ne? Tabii ki de hepimizin amacı atanmak. Ama benim burada kastım atanmaktan ziyade atandıktan sonra ne yapacağız? Neden bu K P S S bizim için önemli? Neden bu K P S S'den yüksek puan almalıyız? Bunlardan, e, biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle bunu yapmanız gerekiyor. Mesela hepimizin bir hedefi, hayali vardır. İşte kimisi atanınca araba almak ister, e, kimisi, e, Türkiye'yi ya da dünyayı gezmek ister, kimisi bolca alışveriş yapmak ister ya da kimisi ailesini daha rahat geçindirmek ister. Hepimizin hedefleri vardır. Mesela benim en büyük hedefim, hayalim biraz belki farklı olacak. E, iki tane şey vardı. Bir huzurevi ve LÖSEV'i ziyaret etmek, oradaki çocukları ve yaşlı insanları bir nebze de olsa mutlu edip sevindirmek. İkinci en büyük hedefim ise atandıktan sonrası için sokak hayvanlarını düzenli bir şekilde mama almaktı. Ben hep bunların motivasyonu sayesinde ders çalıştım. Bu neden önemli? Çünkü gerçekten K P S S sabır isteyen ve zorlu bir süreç. Bu süreçte de yeri gelecek gerçekten böyle yapamadığımız, tökezleyip düştüğümüz ya da umutsuzluğa kapıldığımız günler olacak. Çok karamsar olduğumuz zamanlar olacak. O zamanlardan bizi çıkaracak olan şeyler hedeflerimiz, hayallerimizdir ve kendimize olan inancımızdır. Çünkü mesela, e, yeri geldi, kendimden örnek verecek olursam böyle çok fazla yanlışımın çıktığı zamanlar oldu, çok umutsuzluğa kapıldığım zamanlar oldu, artık böyle hiç işler yolunda gitmediği zamanlar oldu. Ama her daim bir inancım vardı, her daim kendime verdiğim bir söz vardı. Ben atanacağım, başaracağım ve bu hayal ettiklerimi yapacağım diye. Bunlar sayesinde hiçbir zaman pes etmedim, yılmadım. Evet belki kötü günler oldu ama bu kötü günler, kötü günler sonrasında yavaş yavaş netlerimin yükseleceğini, iyi puan alacağımı ve atanacağımı hep biliyordum. Bu motivasyon sayesinde oldu bunlar. O yüzden kendinize bir gün ya da gerekirse birkaç saat ayırın, oturup düşünün. Ben tam olarak ne istiyorum? Atandıktan sonra neler yapacağım? Emin olun bunun hayalini kurmak sizi inanılmaz derecede mutlu edecektir ve sizi motive edecektir. Çünkü hayalini kurduğunuz şey bile bu kadar güzelken bunun gerçeğini yaşamak size ayrı bir enerji katacaktır, ayrı bir güç verecektir. İyice oturup bunu düşündükten sonra ikinci aşama olarak çalışma kısmı vardır. Bunu niye bahsediyorum? Çünkü şöyle çok güzel bir söz var. Ee, diyor ki eğer başarının bedelini bir dönem ödemeyenler başarısızlığın bedelini bir ömür öderler. İki, hiçbirimiz bunu istemeyiz. Ee, şu an kimimizin sınavına, e, az bir zaman kaldı. Kimimizin sınavı iki bin yirmi ikide olacak, bir seneden fazla var.
Ama sonuçta bence bu hayatın geneline bakacak olursak çok kısa bir süre. Gerekirse kendinizden biraz taviz verin. İşte çevrenizden, arkadaşlarınızdan biraz uzaklaşın. Sosyal hayatınızı biraz kısıtlayın ve bu dersi çalışın. Çünkü ders çalıştıktan sonra ve atandıktan sonra önünüzde zaten çok büyük bir zaman dilimi olacak. O zaman atanmış biri olarak, hedeflerinizi, hayallerinizi gerçekleştirmiş biri olarak çok daha mutlu bir hayat sizi bekliyor. Bu yüzden dolayı en önemli yapmanız gereken şey birincisi sabırlı olmanız. Çünkü gerçekten K P S S zorlu bir süreç. İkinci aşama kendinize güvenmen-, güvenmeniz. Bu emin olun en önemlisi. Eğer kendinize güvenirseniz yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Özgüven çok önemli. Asla şunu düşünmeyin. Ya ben yapamayacağım, ben atanamayacağım, istediğim puanları alamıyorum, ne yapacağım, ne yapacağım tarzı düşünmeyin. Çünkü emin olun hepimiz bu dönemleri yaşıyoruz. Hepimizin inişli çıkışlı zamanları oluyor. Önemli olan o indikten sonra çıkabileceğimiz günlerin bilincinde olmaktır. Ki eğer zaten bunu biliyorsak ve gerçekten her gecenin bir sabahı olduğunu biliyorsak yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ee, hayatta olduğu gibi K P S S'de de böyledir. Yeri gelecek düşük notlar alacaksınız. Yeri gelecek belki, belki full yanlış yapacaksınız ki ben öyleydim mesela, birazdan bahsedeceğim. Ama hiçbir zaman umudumu kaybetmedim. Her daim yapabileceğimi ve gerçekten istediğimde her şeyin olabileceğini biliyordum. Bu yüzden dolayı düzenli bir şekilde çalıştım. Motivasyon kısmını hallettikten sonra bu inançla ve bu azimle derse çalışmaya başladım. Şöyle ders ders gidecek olursak ilk önce Türkçeden başlamak istiyorum. Türkçe biliyorsunuz kendi içinde iki kısma ayrılıyor. Bir paragraf kısmı, bir de genel olarak işte dil bilgisi, cümlenin ögeleri gibi kısımlar var. Nasıl çalıştım? Paragrafta her gün düzenli bir şekilde soru çözmelisiniz. Soru sayısı size kalmıştır. Gerekirse atıyorum bir soru, gerekirse beş, belki yirmi. O sizin yapabileceğiniz bir durumdur. Ama ne olursa olsun her gün mutlaka soru çözün. Paragrafta en önemli şey sürekliliktir. Çünkü paragrafın biliyorsunuz ki belli bir taktiği ya da belli bir mantığı yoktur. Tamamıyla anlama ve yorumlama kabiliyeti üzerine kuruludur. Ve e, paragraf soru sayısı da hiç azımsanmayacak kadar çoktur. Birçok kişinin de elendiği bir durumdur. Bu yüzden dolayı paragraf size büyük bir ivme katar ve rakiplerinizin önüne sizi bir adım daha ortaya çıkarır, bir adım daha öne götürür. Paragrafı e, asla küçümsemeyin, sonlara doğru sakın bırakmayın. Tam tersi her gün düzenli bir şekilde çözün. Yani bugün beş tane çözdüysen yarın mutlaka beş çöz. Şey deme ya yarın çözmeyeyim bir sonraki gün on tane çözerim diye düşünme. Çünkü paragrafta soru sayısından ziyade süreklilik önemlidir. Tabii ki fazla soru çözmeniz sizin çok büyük lehinize olur. Ama yine de sürekli olmak gerçekten önemlidir. Her gün mutlaka çözün. Diğer kısma gelecek olunca, diğer kısma gelirsek de burada da en önemli aşama bence soru sayısıdır.
Ne kadar fazla soru çözerseniz o kadar iyi öğrenmiş olacaksınız. Mesela örnek veriyorum. İşte siz bir kelimede atıyorum işte ünsüz düşmesi, ünsüz benzeşmesi ya da ünlü türemesi, bunları ne kadar ezberlerseniz ezberleyin ama soru üzerinde görmediğiniz sürece hiçbir şekilde bir anlam ifade etmiyor. Çünkü sınav anında ayrı bir heyecan, ayrı bir stres oluyor. Bu yüzden dolayı unutabilmeniz ya da o an aklınıza gelmeme ihtimali fazladır. Ama ne kadar soru çözerseniz çözün artık ezber boyutundan çıkmış, konuyu anlamış moduna geliyoruz. Böylece de soruları çok daha iyi yapabiliyoruz. Mesela kendimden örnek verecek olursam ben artık bir süre sonra bir kelimeye baktığımda orada hangi ses olayı olduğunu direkt görebiliyordum. Ya da cümlenin ögelerinde işte soruları, nesnelerin sorularını bilmeme gerek kalmadan hangi öge, cümlenin hangi ögesi bunu tespit edebiliyordum. Bunun için fazlasıyla soru çözmemiz gerekiyor. Ne kadar soru çözersek aslında bizim için o kadar iyi olacaktır. Çünkü şöyle diyeyim, eğer ki dersin, o dersin konusuna çalışmaya bir saat ayırıyorsanız sorusuna gerekirse iki saat ayırın. Böylece bir süre sonra artık tekrar etmemeye başlayacaksınız. Çünkü ihtiyacınız olmayacak. Her şey yerli yerinde olmuş olacak ve artık konuları kavramış olacaksınız. Türkçe genel olarak böyle ve Türkçe'de son olarak sözel mantık kısmı var. Sözel mantık aslında çok önemsenmeyen ama aslında çok fazla önemli bir konu. Çünkü standart sapması yüksek. Birçok kişi sözel mantığı yapamıyor ya da çok geç bir sürede yapıyor. Bu sizi bir adım öne çıkarıyor. Sözel mantıktaki en önemli şey tablo kurmayı öğrenmenizdir. Eğer bunu öğrendikten sonra, çünkü bazen üç bazen dört soru çıkıyor. Tablo kurmayı bildikten sonra tabloyu hızlı bir şekilde kurduğunuzda üç dört soruyu direkt peş peşe yapabiliyorsunuz. Ki tam tersi eğer kuramazsanız bir tablo üzerinde on beş yirmi dakika uğraştığınız oluyor. Bu yüzden dolayı birçok kişi ya sözel mantığa takılıyor, diğer soruları kaçırıyor ya da en son sözel mantığa bakmaya çalışıyor ama zaman yetmiyor ve bu sayede rakiplerin gerisine düşmüş oluyor. Ama siz sözel mantığa önem verirseniz ve gerçekten sözel mantıklı tablo kurmayı çözerseniz bu sizin için bence büyük bir adımdır. Rakiplerinizin önüne sizi çok rahat çıkartacak bir adımdır. Bunun için yapmanız gereken bol soru çözmektir. Çünkü soru çözdükçe e, tablo kurmayı çok daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Belli başlı soru kalıpları var zaten. E, Öyle sözel mantıkta çok fazla soru çeşidi yoktur. Belli başlı soru kalıpları vardır ve tabloları genellikle benzer yollarla, benzer metotlarla kurulur. Siz o soruları çöze çöze o tablo kurmayı öğrendikten sonra kolay kolay zaten unutmazsınız. Çünkü artık ezberlik bir bilgi değildir. Mantığınıza yerleşmiştir, hafızanıza kazınmıştır ve artık o tablo kurmayı unutma şansınız çok düşüktür. Bu yüzden dolayı e, olabildiğince soru çözün ve temel olarak tablo kurmayı öğrenin. Bunu da yaptıktan sonra emin olun Türkçeden gayet iyi netler yapabileceğinizi düşünüyorum.
İkinci bir ders olarak matematik. Biliyorsunuz matematik gerçekten hepimizin korkulu rüyası. Yani zamanda iyi öğretilmedi diye mi ya da karmaşık geldiği için mi bilmiyorum. Hepimiz matematiğe karşı ön yargıyla yaklaşıyoruz ve gerçekten ön yargılıyız. Ama işte en büyük yanlış yaptığımız şey bu. Matematiğe karşı başarmak istiyorsak ilk önce gerçekten özgüven çok önemli. Kendimize güvenmemiz lazım. Ya ben matematiği yapabilirim demek çok önemli. Ki bunu dersek yapamamak için hiçbir sebep yok, hiçbir engel yok. Kendimize güveneceğiz. Ve matematikte yapmamız gereken bence şu. Ne kadar temelden alırsanız o kadar iyidir. Mesela kendimden örnek verecek olursam benim matematik temelim iyiydi. Ama işte e, sağlık meslek çıkışlı olduğum için birçok matematik dersini görmedim ya da konusunu görmedim. Bu yüzden dolayı körelmiştim. Ve ilk başladığımda K P S S sürecine denemede dört doğru, on bir yanlış, on beş boş şeklindeydi. Ama normal gerçek sınavda ise matematikte ben yirmi altıya bir yaptım. Geometri kısmını çözmediğim için geri kalan kısmı full yapmıştım. Geometriyi çözmedim. Önemli olan kendinize güvenmeniz. Nasıl çalışırsınız, nasıl kendinize güveniniz gelir biraz bundan bahsedeceğim. İlk etapta en temel kitapları alın. Burada sakın şöyle düşünmeyin. Ya ben bu kadar da değilim, bunu da biliyorum, buna gerek yok tarzı şeyler düşünmeyin. Çünkü gerçekten bu şekilde yaparsanız, ne kadar temelden alırsanız konunun mantığını o kadar iyi öğrenmiş oluyorsunuz. Ve siz o basit kitaptaki soruları çözdükçe kendinize olan güveniniz yerine geliyor. Kendinize ne kadar güvendikçe o kadar çok soru çözmek istiyorsunuz ve bunlar paralel bir şekilde yükselmeye başlıyor. Diyelim ki o temel kitabı ya da en basit olan kitabı çözdünüz. Bu, çözdükten sonra bu sefer bir tık daha zor bir kitap çözmeye başlayın. Bir tık daha zor bir kitap çözdükten sonra onu da çözmeye başlayacaksınız. Çünkü ilk etapta temelden aldığınız için konuları genel olarak kavramışsınızdır. Matematiğin artı bir yanı şudur. Sürekli kendini güncelleyen bir ders değil. Yani bir vatandaşlık gibi değil. Sürekli değişmiyor. Örnek veriyorum mesela rasyonel sayılar konusu on sene önce de aynıydı, on sene sonra da aynıydı. Siz o konunun mantığını anladıktan sonra yapamayacağınız soru tipi yoktur. Bu yüzden dolayı konuların mantığını anlamak çok önemli. Ve siz ilk önce temel kitaptan çözdükten sonra, sonra bir tık zor kitaptan çözdükten sonra böyle böyle birçok soru çeşidi görmüş olacaksınız. Belki de matematik en önemli olan şey soru çeşididir. Çünkü dediğim gibi konu sabit olduğu için, değişmediği için mantıken soru tiplerini değiştiriyorlar. Hep aynı benzer tarzda soru geliyor önümüze. Ne kadar soru görürsek o kadar çok yapma ihtimalimiz artıyor. Matematikte yapmanız gereken dediğim gibi bir, kendimize güvenmeliyiz. İki, genel olarak temelden almalıyız. Ve kendimize güvenip temelden aldıktan sonra olabildiğince soru çözmemiz gerekiyor. Her bir soruda aslında o konuyu daha iyi kavramış, daha iyi öğrenmiş oluyoruz. Çünkü soruların bazen farklı metotları, farklı yöntemleri oluyor. Biz sadece belli başlı soru kalıplarını çözersek bu sefer diğer soru tiplerini görmemiş oluyoruz. O yüzden o ne kadar soru çözerseniz sizin için o kadar iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Diğer tarafta şimdi tarih dersine gelecek olursak, hepiniz biliyorsunuz ki tarih gerçekten çok nankör bir ders. Yani tarihe diyelim ki inanılmaz derecede disiplin çalıştınız ama bir ay boyunca hiç çalışmadınız. Gerçekten bir bakıyorsunuz ki birçok şeyi unutmuşsunuz. O yüzden dolayı tarih süreklilik isteyen bir derstir. Tarihte en önemli yapmanız gereken şudur. Mesela örnek veriyorum, birinci ünite İslam öncesi Türk devletleri, ilk Türk devletleri. Siz bu konuya çalıştınız, bitirdiniz diyelim. İkinci üniteye, ikinci konuya geçmeden önce mutlaka birinci ünitenin konularını tekrar edin. Yani mutlaka o ilk Türk devletlerini tekrar edin, sonra diğer konuya geçin. Ve tarihte en az üç tane soru bankanız olsun eğer alma şansınız varsa. Ki aslında çok daha fazla olursa bu sizin çok daha avantajınız olur. Mesela ben tarihten yaklaşık on altı tane soru bankası bitirmiştim. O şekilde çalışmıştım. Ama en az üç tane kitabınız olsun. Bu kitaplara ise şu şekilde çalışın. Mesela ilk kitaptan diyelim ki üçüncü ünitedesiniz. İlk kitaptan üçüncü ünite sorularını çözdünüz. Diğer kitaptan ikinci ünitenin sorularını, en son kitaptan birinci ünitenin sorularını çözün. Yani tarih böyle merdiven basamakları gibidir. Hepsi birbirinin devamı şekilde gelsin. Hepsi birbirini takip etsin. Çünkü hepsini aynı anda çözerseniz, hepsini aynı konuda olursanız bir süre sonra geçmiş konuları unutmuş olacaksınız. Ama benim dediğim şekilde yaparsanız aslında hiç birbirini unutma şansınız yok. Çünkü siz zaten üçüncü üniteyi çalışıyorken diğer kitaptan aynı zamanda ikinci ünitenin sorularını çözüyorsunuz. Bu şekilde ikinci üniteyi unutma şansınız sıfır. Diğer kitaptan da birinci ünitenin sorularını çözüyorsunuz. Birinci üniteyi de unutma şansınız sıfır. Bu şekilde tekrar edin ve dediğim gibi mesela diyelim sekizinci üniteye mi geldiniz? sekizinci üniteye başlamadan önce geride kalan yedi ünitenin tamamının sorularını çözün ve tamamını bir tekrar edin. Yani yedi tane konuyu, yedi tane üniteyi hızlı bir şekilde tekrar ettikten sonra sekize geçin. dokuza gelince yine bu şekilde yapın. Siz bu şekilde yaptıkça aslında istemeden de olsa ya da bilmeden olsa tarihi sürekli tekrar etmiş olacaksınız. Ve unutma şansınız sıfır olacak. Aynı zamanda zaten soru bankaları hepsi sırayla geldiği için bir önceki ünitenin sorularını sürekli görmüş olacaksınız. Bu şekilde yaparsanız bir süre sonra bakacaksınız ki aslında tarihi böyle hiç tekrar etmeye bile gerek kalmamış. Size bir soru sorulduğunda ya da bir soru gördüğünde direkt cevaplıyor olabileceksiniz. Bu gerçekten çok önemli bir durum. Ve tarihte şöyle bir durum var. Dikkat etmişsinizdir çalışan arkadaşlar. Son zamanlarda yorumdan ziyade bilgi ağırlıklı geliyor. Çünkü yorum geldiğinde şöyle bir şey vardı. Onun belli bir mantığı ya da taktiği yoktu. Tamamıyla kişinin, kişinin yorumlama kabiliyetiyle alakalı bir durumdu. Ama bilgi ağırlıklı geldiğinde çalışan, bilen kişinin direkt yapabileceği bir sorudur. Ve çok fazla zaman kazandırır. Yani bir soruyu gördüğünüzde on saniyede direkt cevaplayıp geçebiliyorsunuz. Eğer ki o konuyu biliyorsanız. Ama bilmiyorsanız gerçekten dakikalarca baksanız da nafile. Çünkü öyle yorumlayabileceğiniz soru tarzları pek fazla gelmiyor tarihte son yıllarda. Bu yüzden dolayı öğrenmek çok önemli.
Bir kısım evet ezber olabiliyor ama bu ezberin önüne geçmek ve unutulmamayı sağlamak için de dediğim gibi yedinci üniteye mi geldiniz? İlk önce yedinci üniteye başlamadan önce altı üniteyi tekrar edin, öyle yediye geçin. Ve en az üç tane soru bankanız olsun. Hepsini aynı anda aynı konuları çözmeyin. Bir konu geriden gelecek şekilde çözün. Böylece hem soru sayesinde hem yaptığınız tekrarlar sayesinde tarihi sürekli başa almış olacaksınız. Ve siz başa aldıkça tarihi bir süre sonra öğrenmiş olacaksınız. Sürekli artık tekrar etmenize de gerek kalmayacak. Soruyu görünce direkt aklınıza gelecek. Tarihte mesela benim tarihe zaten ilgim vardı. Bu yöntemi denemeden önce ben tarihte on üç on dört tane yapıyordum. Ama bu yöntemi denedikten sonra gerçek sınavda ben tarihte yirmi altıya bir yaptım. Ee, ve faydasını gördüm. O yüzden dolayı gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Olumlu sonuçlar alacağınızı ümit ediyorum. Coğrafyaya gelecek olursam, coğrafya şöyle bir ders. Tarih gibi değil. Evet, ezber kısımlar var ama aslında coğrafya genel olarak bir bütündür. Hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Nasıl bir bağlantısı vardır? Şöyle ki mesela biliyorsunuz ilk konudan, yani matematiksel konu, göreceli konu, buradan bir tane soru geliyor ve çok zorlamıyorlar. Ama aslında bu bir tane soru gelmesine rağmen belki en önemli konu budur. Çünkü siz bunu öğrendikten sonra iklim konusuyla, tarım konusuyla, hayvancılık konusuyla hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu şekilde yaparak e, aslında coğrafyayı ezberden çıkarmış oluyoruz. Konular birbiriyle bağlantılı olduğu için siz bir konuyu unutsanız bile diğer konular sayesinde hemen hatırlamanız mümkündür. Coğrafyanın tabii ki ezber kısımları vardır. Mesela özellikle kendimde gö- gözlemlediğim ve etrafımda gözlemlediğim yer şekilleri konusu ezber olduğu için çok çabuk unutulabiliyor. Ve yer şekillerinde de yaklaşık beş altı soru çıkıyor. Yani azımsanmayacak şekilde soru çıkıyor. Yer şekillerine şöyle çalışabilirsiniz. Dilsiz harita almanızı tavsiye ederim. Gerekirse on tane, on beş tane, yani o sizin tercihinize kalmış. Dilsiz haritalar alın. İlk önce normal bir haritadan bakın. İşte ya şu dağ şuradaymış, şu göl şuradaymış. Sonra onun üzerine yerine işaretleyin ve yazın. üç dört tane dilsiz haritayı bu şekilde yaptıktan sonra bu sefer artık bakmadan yazmaya çalışın. Bir süre sonra göreceksiniz ki ya yirmi tane örnek veriyorum dağ varsa siz onu hiç bakmadan artık yedi sekizini öğrenmişsiniz. yedi sekiz tanesini ezberlemişsiniz. Sonra diğer ezberleyemediklerinize bakın, bu şekilde doldurmaya devam edin. Bir süre sonra artık tüm dağların, ovaların nerede olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Yerlerini biliyor olacaksınız. Ki bu size çok büyük bir katkı sağlar. Bu sayede özelliklerini de bir nevi kavramış olacaksınız. Ve yer şekillerini aslında halledebilirsiniz. Onun dışındaki konular genellikle dediğim gibi birbiriyle bağlantılıdır. Atıyorum siz bir yerin iklimini bildiğin, bildikten sonra o bölgede yetişen tarım ürünlerini de bilebilirsiniz. Aynı şekilde orada yapılabilecek hayvancılık çeşidini de bilebilirsiniz. Bu sayede hepsi birbiriyle bağlantılı olduğu için coğrafyada çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Ee, en çok yer şekilleri kısmı zorluyor. O da ezber ağırlıklı olduğu için. Buna da dediğim gibi dilsiz harita size çok büyük katkı sağlayacaktır. Bu sayede çünkü bir insan evet belki bir okuduğunu ya da duyduğunu unutabiliyor ama gördüğünüz bir şeyi unutmanız daha düşük ihtimaldir. Çünkü hemen gözünüzü kapattığınızda gözünüzün önünde canlanacaktır. O dağın nerede olduğu ya da özellikleri ya da bir platonun Konumunun neresi olduğu gözünüzün önünde canlanacaktır. Ve bu sayede aslında o dört beş soruyu rahatlıkla yapabileceksiniz. Ki dediğim gibi bu da birçok kişinin yapamadığı bir konudur ve siz bunu yaptığınız takdirde rakiplerinizin bir adım önüne geçmiş olacaksınız. Bir diğer zorlanılan kısım nüfus konusudur. Nüfusta çünkü özellikle o grafik yorumlamalarda ya da o tablolarda, piramitlerde bir sorun yaşanıyor. Ama bunun da mantığını kavradıktan sonra gerçekten çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu çok ezber gerektiren bir şey değildir. Aslında dediğim gibi ilk etapta mantığını kavradıktan sonra belki de en kolay soru tipidir. Çünkü öyle ekstra bir bilgi gerekmiyor, ekstra bir çaba gerekmiyor. Sadece tabloda verilen şeylere bakarak da yorumlama yapabiliyorsunuz. Bunun da size büyük bir katkısı olabilecektir. Coğrafyada genel olarak bu şekilde çalışmanızı ben tavsiye ederim. Son dersimiz olan vatandaşlık kısmı. Biliyorsunuz burada on beş tane soru çıkıyor. altı tanesi güncel kısmı, dokuz tanesi temel vatandaşlık bilgisi diye. Vatandaşlık birçok kişiye, hatta bana bile ilk çalıştığımda yabancı gelmişti. Çünkü gerçekten çok farklı terimler var. İşte navlundan, gabinden, müeyyiden hiç bilmediğimiz terimler çıkabiliyor. Bu yüzden dolayı biraz ön yargıyla yaklaşıyoruz. Ama aslında hiç de öyle bir ders değil. Çünkü Ö S Y M bizden işte birebir bir hukukçular olmamızı istemiyor ya da hukukçu gibi yaklaşmamızı istemiyor. Temel vatandaşlık bilgisi soruyor. Bu yüzden dolayı sorular genelde çok temel düzeyde oluyor ve çalışmayla, sistemli bir şekilde çalışmayla hepsinin yapılabileceği bir konu. Çünkü mesela kendimden örnek vereyim. Ben ilk başladığımda bir doğru on üç on dört yanlış yapıyordum. Bu yüzden dolayı hatta uzun bir süre vatandaşlığa çalışmaya cesaret edemedim. Sonrasında gerçekten aslında kolay olduğunu idrak ettiğimde çalışmaya başladım ve gerçek sınavda ben on dört doğru bir boş şeklindeydi. O bir boş da günceldendi. Vatandaşlığın tamamını yapmış vaziyetteydim. Vatandaşlığa şu şekilde çalışabilirsiniz. Ee, ben de öyle yaptım ve genel olarak gözlemlediğim bazı arkadaşlarım ve ben şöyle düşünüyorduk. Ya vatandaşlık son iki ay çalışılıp girilebilecek bir sınav mı, bir ders mi acaba? Ki bence öyle. Çünkü dediğim gibi böyle çok çabuk unutulabilecek şeyler var. Çok çabuk unutulabilecek kavramlar var. Yasama, yürütme, yargı bu şekilde ayrılıyor. Bunlar da kendi içlerinde ayrı bir başlıklara ayrılıyor. Eğer derseniz ki benim unutma problemim yok, ki biliyorsunuz son aylar genelde deneme çözülme aylarıdır. Unutma problemim yok, son aylarda ben deneme çözüyorum diyorsanız son zamanlara bırakmanızı tavsiye etmem. İlk başta sistemli bir şekilde götürmenizi tavsiye ederim. Ama derseniz ki benim konularım çok fazla, iş yüküm çok fazla, bu yüzden dolayı vatandaşa çok vakit ayıramıyorum. O zaman böyle son üç ay kala ya da son iki ay kala başlamanızı tavsiye ederim. Ki bunu yaptığınız takdirde sınava böyle daha dinç bir şekilde gireceksiniz. Konulara daha hakim gireceksiniz. Yani çok unutmuş olmayacaksınız. Sıcağı sıcağına yapmış olacaksınız. Ve vatandaşlığı da emin olun birçok kişi sona bırakıyor. Zaten sıralamada da en son.
Ve birçok kişi belki yetiştiremiyor. Yani zaman yetişmediği için vatandaşlık çözülemiyor. Vatandaşlık da size çok büyük katkısı olur. Bu yüzden dolayı vatandaşlığı bence küçümsemeyin. dokuz soru evet diğer derslere göre belki az bir sorusu var. Ama genel olarak da e, yine sizi bir adım öne çıkarabilecek bir derstir. Ve soruları gerçekten kolay. Yani baktığınızda ilk etapta belki ilk defa gördüğümüz için e, ya da çok fazla yabancı terim olduğu için zor gelebilir. Ama aslında zor değil. İstersek yapabileceğimiz bir ders. O yüzden dolayı vatandaşlığı da ihmal etmeyin derim. Güncel kısmına gelecek olursak açıkçası güncelin belli çalışılacak bir mantığı yok. Çünkü güncel tamamıyla şans eseri bir şeydir. Yani nereden ne sorulacağı hiç tahmin edilemiyor. Güncelde yapabileceğimiz en güzel şey böyle sıkıldıkça, aklınıza geldikçe işte haberleri takip etmek, yeni gelişmeleri takip etmek, işte YouTube'da videolar oluyor onları takip etmektir. Çünkü aynı anda birçok şey oluyor. İşte bir yerde baraj açılıyor, köprü açılıyor, o sıra başka bir yerde bir doğal afet oluyor, başka bir yerde işte Cumhurbaşkanı değişikliği falan oluyor. Yani çok derya deniz bir konu. Bu yüzden dolayı biraz şans eseri. Nereden çıkacağını kestiremiyoruz. Ama güncelin de tamamı bu şekilde güncel çıkmayabiliyor. Birkaç tanesi tarihle bağlantılı şekilde çıkıyor. Yani atıyorum geçmişte yaşamış bir tarihi bir kişiliği sorabiliyorlar ya da işte bir külliyeyi, bir camiyi sorabiliyorlar. Bu yüzden dolayı aslında birkaç tane tarihle bağlantılı konular olabiliyor ve siz e, tarihe iyi bir şekilde çalıştığınız takdirde zaten güncelin belli bir kısmını halletmiş oluyorsunuz. Onun dışında genel olarak dediğim gibi böyle çok canınız sıkıldığında ya da artık dersten çok bunaldığınızda oturup izleyebilirsiniz güncel videolarını. Çünkü ilgi çekici değişik videolar da oluyor. Bu hem sizin kafanızı dağıtır hem de ne kadar çok güncel bilgi öğrenseniz sınavda çıkıp yapma şansınız o kadar yüksek olacak, ihtimaliniz o kadar artmış olacaktır. Genel olarak bu şekilde yaparsanız çok faydalı olacaktır. Denemeler konusunda ise e, konularınızı bitirdikten sonra, yani branş denemeleri için acele etmeyin. Bir dersi tamamen bitirdikten sonra bu şekilde branş denemesi çözün. Mesela ben gözlemliyorum. Diyelim bir dersten yirmi konu var. on üç on dördüncü konuda branş denemesi çözülmeye başlanıyor. Böylece o geri kalan altı yedi tane konunun soruları çıkınca yapılamıyor. Ve net sayısı düşük gelince inanılmaz bir motivasyon düşüklüğü oluyor. Ki halbuki buna hiç gerek yok. Bir dersteki tüm konularınız bittikten sonra branş denemelerine başlayın. Ya ben bu derste şu konuda eksikmişim, bunu gidereyim tarzında. Size gerçekten çok büyük katkıları olacak branş denemelerinin. Genel denemeleri ise sizin tercihinize kalmış. Ama bence son iki ay kala ya da bir buçuk ay kala artık genel denemelere başlanmış olması lazım. Çünkü bir süre sonra artık genel denemeler tüm gününüzü alacak. Yani yeri gelecek ben mesela günde beş tane genel deneme çözdüğüm de oluyordu. Ya da en az minimum üç taneydi. beşin üstüne de çıkıyordu bazen. O yüzden dolayı konularınızı sağlam bir şekilde bitirin. Sürekli başa dönmenize gerek kalmasın. Bu size inanılmaz vakit kaybettirir. Yani çalışırken sistemli temel adımlarla çalışın ki, örnek veriyorum tarihte Osmanlı Devleti'ne çalıştınız. Ya ta siz inkılabı bitirdikten sonra halen Osmanlı'da çok büyük eksiğinizin kalmamış olması lazım. Tabii ki ufak tefek pürüzler olacak. Onlar için geri dönüp Eksiklerinizi giderebilirsiniz. Ama konunun en azından geneline hakim olmanız lazım. Çünkü sürekli başa dönerseniz bu size çok fazla zaman kaybettirir. Sistemli bir şekilde gidin. Son aylara doğru artık genel denemelere hazır hale gelmiş olmanız lazım. Denemelerde dikkat etmeniz gereken en önemli nokta ise diyelim Türkçeyi çözüyorsunuz. Türkçe'de işte cümlenin ögelerinde her deneme yanlış yapıyorsunuz. O zaman demek ki o konuda sıkıntı vardır. Bir daha dönüp o konuya çalışın. Zaten denemenin en büyük amacı da budur. Hangi konuda eksiğimiz varsa o konuyu giderme anlamındadır. Ee, yoksa işte dediğim gibi deneme normal soru çözme gibi değildir. Denemelere hazır olmak için de konuları sistemli bir şekilde götürün. Bu şekilde yaparsanız gerçekten e, kesinlikle başaracağınızı düşünüyorum. Çünkü mesela kendimden örnek vereyim. Asla şunu düşünmeyin ya zeki değilim yapamıyorum diye. Mesela ben de zeki değilim. Ama e, çalışmak bence her şeyin daha da üstünde bir kavramdır. Çalıştığınız takdirde yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Eğer gerçekten sistemli bir şekilde çalışırsanız yani yüzde yüz bence verim alacaksınız. Alamama gibi şansınız yok. Çünkü öyle K P S S çalışanın da yapamayacağı bir sınav değil. Çalışanın tam tersi direkt yapabileceği bir sınav. Ya çok güzel bir söz var. E, diyor ya eğer bilginin efendisi olmak istiyorsak çalışmanın kölesi olmak zorundayız. Biz çalışalım, elimizden geleni yapalım. Bir süre sonra netlerimizin nasıl yükseldiğini, hedeflerimize nasıl yaklaştığını göreceğiz ve sınavdan sonra da başardığımızı fark edeceğiz. Ben de öyle oldu. Mesela ben şu anda atandım, üniversiteyi bitirdim. Bitirir bitirmez hemen atanma fırsatı oldum. Bunu tamamen sistemli ve disiplinli bir şekilde çalışmaya borçluyum. Eğer sizler de çalışırsanız gerçekten istediğiniz yerlere geleceğinizi düşünüyorum ve bunu canı gönülden istiyorum. İnşallah hepinizin gönlüne göre olur. Ee, aklınıza takılan bütün soruları yorumlardan sorabilirsiniz. Aynı şekilde açıklama kısmına Instagram hesabımı ekleyeceğim. Oradan da istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince en kısa zamanda cevaplamaya çalışırım ve bütün soruları cevaplamaya çalışırım. O yüzden dolayı istediğiniz şekilde bana ulaşabilirsiniz. Benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Umarım size bir nebze de olsa katkısı olur. Bir nebze de olsa faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.